Tamam. Chester'a gidek amına koyayım. Hadi. Radar cihazı ile hız yapanları raporla.
Gene gece.
Okey. <clears throat> Bak kanka, burada duran arabaların çoğu pla plakası kayıtsız oluyor. Yani dolmuş oluyor. yirmi bir yirmi bir yirmi bir yirmi bir yirmi bir yirmi bir
Oo. Baya donmuş kanka lan.
yirmi bir. Tamam Mavik bakak lan.
Amına koyayım. Haberlerden sonra adamlar değiştirmiştir. Manyak var diye amına.
Gerçi değil mi? Böyle bir polis var amına koyayım. Ka- Aha! Hata!
<laughs> Baksana. <laughs>
Lan ona değil geri zekalı, ona değil ya.
I got a car here that needs towing.
Çekici çağır, al bunu.
Can you send a wrecker to my location?
Alın götürün bunu buradan.
yirmi bir yirmi bir yirmi bir tamam. Tak! Helal, helal oğluma, helal oğluma. Ben buradayken hız yapmayacaksınız lan. yirmi Nisan siktim.
Geçmiş.
Yat aşağı.
Uras pas burada amına koyduklarım.
Pis illegal seni, yat aşağı.
Pis illegal.
I got a car here that needs towing.
Çekici gel al bunu.
Can you send a wrecker to my location?
Siktir oğlum warp lan.
Güzel. Şimdi sizdeyiz. <laughs> Haydi bakalım. yirmi bir, bunlarda sıkıntı yok. Bir orospu ters park etmiş.
Mafik Word'da var mısın?
Nasip de varsa.
Bu kadar.
Ama ben beş kere başvurdum, hepsini reddettiler.
Ah
Ah be.
Allah Allah.
lan be.
Neden acaba?
Hala başvuruyorum kanka.
Al lan kanka.
İnancını yitirme Sercan.
yirmi bir valid. yirmi bir valid. Sen ne yapıyorsun? Tamam. yirmi. Kanka beni görünce duruyorlar bu arada, şakasız.
Ha, öyle yavaş gidecekler işte.
yirmi bir yirmi bir yirmi bir valid valid valid. Tamam. Güzel. Sana bakayım.
Tamam güzel, siz de iyisin. Destek ben ben geliyorum.
I'll manage it.
Geliyorum geliyorum. Hocam bu bu
Destek
on sıfır dört şefim.
arada
on sıfır dört şefim.
I won't give you a ticket.
Yaz yapıştır cezayı amına koyayım.
I'll leave you with a verbal warning.
korktum abla, ne öyle geliyor ya?
Adamın saçı
You're good to go.
Adam kazaya koşarak intikal ediyor.
Bye.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Kazaya koşarken de bir yandan şey yapıyorum ya, ceza kesiyorum ya kanka.
Görevini aşkla yapıyor.
görev açtı.
Sike sike yapıyor.
Abo kötü vurmuş. Kötü vurmuş hocam, çok kötü vurmuş.
Arkadan vurmuş. Arkadan vurmuş.
Hocam selamlar öncelikle.
Arkadan kötü girmişler.
I've arrived on site. I'll start clearing up the accident.
Şimdi bir dakika, öncelikle arkadakinin hatası, önce sizle konuşacağım.
Abo.
Ee, bir sorguya çekeyim size önce.
Ana transit lan.
Ee, madde etkisinde alkol testi alalım. Bir üfleyebilir misiniz ablacığım şuna?
Üfleyin son nefesinizle.
Sıfır, güzel.
Çok iyi, çok iyi.
Ee, uyuşturucu testi.
Var mı?
İşeyelim şuna bir. Bakalım.
İşeyeceğim buna.
Tamam güzel. Ee,
Kaza raporunu.
tamam kaza raporunu şimdi vermeyeceğiz, dur. Bir alkol testi alalım sizden öncelikle.
Kadın yanlış yere üflüyor.
Arkadakine bir şey yok.
Kesin onda bir şey var.
Sizde de sıkıntı yok.
Kesin kesin.
Uyuşturucu testi alalım. Tamam yok bir şey.
Allah Allah.
Ee, bir sorguya çekeceğim sizi. Tamam bir dakika.
We're finished here. You're free to go. Have a nice day and take care.
Hayır hayır gitmesine izin ver değil ya. Nereye gidiyorsun?
Oğlum durdur ya.
Okay, here's your accident report.
Arabayı da bıraktı ya.
This report is basically blank.
Bomboş mu?
Yoldaki adamlara sorsana.
Bir dakika dur önce ya. Fotoğraf makinem nerede ya? Şöyle bir hocam şey alıyorum.
Bir boydan.
Enişten.
Tamam. Tamam.
Şimşek kuras.
Tak.
Hareketi kes.
Tak.
Tak.
Sen öndekini niye yolladın kanka ya?
Ya ablanın işi vardı Mafik. Onun sigortacısı.
Ha nereden geldi o bilgi?
<laughs> Senin de bir fotosuna çektim seni.
<laughs> Çek çek onu.
Ablam öncelikle merhabalar.
<laughs> Yoldan geçiyordum.
Şöyle
<laughs> Aynen aynen.
ee,
Sen git ya.
ve bir rapor yaz. Aracı bir ara ya. O kaçtı, inşallah bu araçta ben uyuşturucu bulmam. İnsan dişi mi?
Abo.
İnsan dişi ne ya amına?
Yani
Ablanın dişi kırılmış.
I have a vehicle here that needs towing.
Hocam bir çekici çağır ya.
I need a wrecker at my current location, please.
Yamyam mısın sen ablacım?
şu arabaya da var.
Sapık mısın lan sen?
Arasaydın gitmeden önce.
Here you go. Have a nice day and take care.
Tamam bu ablada da bir suç yok ya. Şu aracı bir çağırayım. Arayayım. Bunda M dört A bir çıkıyor mu düşünsene.
<laughs> El bombası. Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim, dur lan.
I have to arrest you for carrying a switchblade.
Lan vallahi taşıyor taşıyor. Niye bana eksi puan verdin ya?
No!
Arkadaki abla da ona benziyordu bu arada.
I'm taking these handcuffs off.
Çok özür diliyorum.
Thank you, officer.
Devam et. Bu seferlik mallığıma geldi. <laughs> Hocam şu çekiciyi de çağır.
I have a vehicle here that needs towing.
Acemiyiz ya bunlarda.
Acemiyek be bro, acemiyek.
A wrecker at my current location, please.
Tamam sen şu ikisini al, ben devam ediyorum yoluma, haydi. Buraya doğru gidiyor. Sen yanlış yoldasın.
Sana bir daha intikal mintikal çağırmazlar. Sen yazmaya devam et.
Ee, ters yön hocam bu seninkisi. Tamam bundan sonra kimlik falan da soracağız oğlum. Çok kötü yaptık o. Aha sen yarra yedin. Bugünün şanslı kişisi sen oldun. Haydi bakalım. Bugünün şanslı çocuğu.
I got a car here that needs towing. Can you send a wrecker to my location?
Bu ne amına koyayım, yola park etmişsin. Sen de kaldırıma. Ee, ikinci şanslı kişi. Önce bir şuradan gireyim.
Hoş geldiniz.
Sonra bir şuradan gireyim. Sonra da şuradan gireyim.
I got a car here that needs towing. Can you send a wrecker to my location?
yirmi bir ama sen caddedesin hocam. Siz sizin iyi. Sıkıntı yok. Tamam.
Oğlum camı kırık arabalar niye geziniyor buralarda ya?
Kanka vallahi bana şu an o konuda Temmuz daha var. Caddeye hocam. Lütfen bir dahakine dikkat edelim.
Ee,
Kırık camı ko- arabanın fotoğrafını çekersen bir şey oluyor mu?
bakayım mı?
Bilmiyorum, hani orada kırık hatası falan diye çekiyorduk.
Camı hangisinin kırıktı?
Arkadakinin o geçtin.
<clears throat> Yok bir şey olmuyor.
Bir şey yok.
yirmi bir yirmi bir yirmi Eylül daha var bunun ya. Tamam.
Çok iyi.
Sardı vallahi sardı, şakasız. Ona ceza yaz kırık cama. Cam kırık şeyi yazıyor mu? Harbi mi lan? Dur bakayım. Nerede chat, hangisinden?
Arkadaki jipin kırık mıydı arkadaki jipin?
Jip'in de arka camı yoktu harbiden sanki.
Dur, park cezası. Yo, öyle bir şey yok. Ba daha açılmamış o zaman bende. Tamam neyse, şuradan devam edelim. Daha mesainin bitmesine.
Sen Aslen Diop'un babasına benzetmişsin karakteri.
Hocam sen yanlış, sana yazmışım zaten. Ben bu ışığı nasıl kapatacağım ya? Ben bu el fenerini nasıl kapatacağım? Tolu'dan A S hoş geldiniz, hoş geldiniz. Tolu'cum hoş geldin kardeşim, eyvallah dostun için. G'ye basınca olmuyor. yirmi beş mil ya. Burası kaç? Nerede yazıyor ki buranın mili? Neyse şuradan devam edelim. Hey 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 hey! Ne yapıyorsun? Bir de çöp attın bir de ya.
Kelepçele ya bunu.
I have to issue you a ticket for littering, which will cost you up to twenty-five dollars.
Şundan bir şöyle yirmi beş dolar. Şu bir.
You're ruining my day.
Bana ne, umurumda değil. Bir de yasaklı yerden geçtim.
I'm writing you a ticket for jaywalking.
Bundan da yirmi beş dolar. Bundan yirmi dolar.
That will be around twenty dollars.
Tüm tadım kaçtı diyor ya, tüm tadım kaçtı.
I didn't Expect it to be that expensive.
Tamam hadi devam edebilirsin. Hocam kusura bakmayın. yirmi bir yirmi bir. Şu adam yere çöp attı. Kim? Hangi? Hangisi?
Hangi terbiyesiz o?
Gördüm seni.
Anten.
I'll let you go with the verbal.
Sana sesli uyarı yapıyorum. Gözlüklerini beğendim.
Oh, thank you. You're good to go. Bye.
Hadi evine. Oğlum bir radar cihazıyla şey kesek la kanka. Kanka sen caddedesin ya. Baya bildiğin caddede ya. yirmi bir yirmi bir yirmi bir yirmi Ağustos. Devam. Valid. yirmi bir ama cadde. Aha. Süren dolmuş hocam.
Alın bunu, alın bunu.
O caddedekileri çektirmelisin.
I got a car here that needs towing.
Harbi mi diyorsun?
Send a wrecker to my location. I got a car here that needs towing.
Ya bak eksi beş yedirtti bana ya.
Can you send a wrecker to my location?
O cadeleri çektirmelisin o.
Hocam senin plaka dolmuş. Bunu lütfen değiştirelim.
I got a car here that needs towing.
Camı da bir tamir ettirelim.
Camı da bir hallet gittiğin yerde.
Wrecker to my location.
Bu ne amına koyayım ya, araba yarraymış.
Yo, yolun ortasında bıraksaymış.
Hayır hayır hayır, yapma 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 yapma. Kanka bu da benden olsun be. Misklik attım amına koyayım ceza yazarken ya.
<laughs> Almayayım, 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 almayayım.
Aha. Hocam dolmuş. Süren dolmuş. Almayayım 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 almayayım.
Expired. Expired.
O expired değil. yirmi bir. Tamam. Okey, şimdi Mafik saklanacak bir yere ihtiyacımız var ki gelen arabalara koyak. Kaç yazıyor ama şey? Nerede yazıyor hız sınırı? Oğlum keşke ekranın bir yerinde yazsa ya.
Bura ara sokak değil mi ya? yirmi beş lira Jrokez.
Bir yandan da bakıyoruz ya. Hocam sen ters park etmişsin bu arada ama sana yazmışız zaten. Tamam. Bir dakika kanka. Siktim seni.
Adamı cover alarak baktı ya amına koyayım.
<laughs>
Seni çok belliydi ama kanka o dölün hızlı geldiği. Aha. E biz bunu
Ha biz bunu
çektirmemişiz.
I got a car here that needs towing.
Şunu çekin la.
Can you send a wrecker to my location?
on milyon
Ba
para ver.
Hocam burada bizi yakalarlar her türlü de. Şöyle bir mekana geçelim.
Çıtır çıtır.
Bir çıtır geldi. Haberin olsun.
Çıtır çıtır.
Çıtır la çıtır, ne olacak oğlum? Çıtırdır.
Tadı tuzu.
Çıtır değil gibi.
Geçti şu an, geçti.
I got a car here that needs towing.
Sigorta
Can you
Modem gitti.
şişirmesi.
send a wrecker to my location?
Sigorta şişirmesi bu.
Nerede görsem onları.
Slide gösterisi diyor adam.
Oğlum otuz beş de gidiyordu, ona yazmamız lazımdı ya. Hay sikeyim. Hocam sen sen ters
Bu sefer modem gidiyor olabilir mi ya?
ters yönde park ediyorsun. Dur. Halledeceğim, bekle.
Yayını kapat istersen.
Şundan olabilir mi diye aynen ona baktım şimdi de.
Bayağıdır çıktı ama.
Evet, bir şey olmadı. Onu kapattım şimdi. Serverda serverda patlamış olabilir ya. Şu an hala devam ediyor. Dur bakayım. dört. Şu an düzeldi gibi.
Evet evet şu an düzeldi.
I won't give you a ticket. I'll leave you with a verbal warning.
Refresh, refresh, refresh.
F beş.
Officer.
It's fine.
Önemli önemli ne demek hanımefendi?
Have a nice day.
Seni kestim.
Adam modemi söktü götürüyor.
Tamam, burası yirmi beş demek ki. Herkes yirmi beşte geldiğine göre amına koyayım. Aha. Hocam süren dolmuş.
I got a car here that needs towing. Can you send a wrecker to my location?
Dur, buralara hiç uğramamışız. Şuraya bakak. Haziran. Senin? Olur. Eylül olur. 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 Aha siktim işte. Seni siktim. Gel buraya gel.
Alın bunu. Alın bunu buradan.
Hocam çekelim bu arabayı da.
I got a car here that needs towing. Can you send a wrecker to my location?
Çekelim şu an sizi.
Oğlum tam var ya. Piç bir polisim ha. Kimseye eyvallahım yok ya Mafik.
Tam piç be. Milleti sözlü uyarıyorum bro, onu yapmaman lazım.
Harbi mi diyorsun?
Tabii oğlum.
Bundan
I got a car
Yere çöp mü
sonra izle amına
here that needs towing.
attı?
koyayım o zaman.
Ceza amına koyayım.
Can you send a wrecker to my
Bundan sonra izle
Ama sözlü
location?
amına koyayım.
sözlü uyar, sözlü uyar. Biri para kazandırıyor, diğeri nasıl yok?
Yok.
Babu illa mesai saati dışında olacak bu adam.
Ha, sıkıntı olmasın mı diyorsun?
Sikerler bunun belasını. Aynen öyle, aynen öyle.
I'll let you go with the verbal warning this time.
Hayırdır oğlum, kim sıkıntı yapıyor?
Ka- Kafasına bir de şey tutuyor mu ya?
Polisiz lan biz.
You're good to go.
Işık tutuyor mu ya?
Bye.
<laughs>
Kim attı lan?
Ha, o seyyar satıcının tipi bir tık sıkıntı gibi. Bak ona bir ara bir.
Sen ne ara lan beni? Bak kaçtı lan. on seksen durumu.
Ay ne yapıyor? Kavur mavur alıyor.
on seksen.
on sıfırda şefim.
I'll let you go with the verbal warning this time.
Thank you, officer.
Dikkat et bundan sonra, anladın?
You're good to go.
Bura ceza yapıştır.
Bundan sonra dikkat et amına koyayım. Tamam şimdi radarı kes. Mafik radar mekanımı kes.
Nasıl siktir. Merdiven altı saklanmaca misali.
Radar mekanımı kes. Bak ta nereden gördüm seni bak.
Nasıl siktir. Merdiven üstü direkt.
Gel buraya gel.
Şu an kuşu sikecek bak. İzle.
Seni aha orospu.
I'll just leave you with a verbal warning for now.
Oh, thank you.
Have a nice day and goodbye.
Oğlum ceza ceza.
Gel buraya gel. Sen nereye gidiyorsun?
I have to issue you a ticket for littering, which will cost you up to twenty-five
Kaçıyor bir de bak.
Ha, aynen aynen.
dollars.
Really?
Ağlama lan.
That is so much money.
Have a nice day and
Atmasaydın mal.
Anten.
goodbye.
Çık git lan buradan.
Evet yerimdeyim.
Mekandayım.
Hocam bura yer... Orospu buraya gel.
I'm issuing you a ticket.
Bak yine mi sen lan mal?
Koşa koşa geçiyor ya bir de.
It's going to be about twenty-five dollars.
<laughs>
So much money for such a small infraction.
Geçmeseydin kardeşim, geçmeseydin, kurallar ya.
It's fine. Have a nice day.
Allah Allah.
O Türkiye'de böyle bir şey yapılamaz ya. Ben çimenlerin üstünden atlıyordum yani.
Oo, bayağı iyi yere pusmuşsun ha Jiros.
Ah lan az kalsın sikiyordum. Aha. Biri daha. Dur dur bunlar iyi puan veriyor oğlum. Vardiyan bitmeden şuna da keseyim.
I'm issuing you a ticket for jaywalking. It's going to be about twenty-five dollars.
Dövüyormuş beni, düşsene.
Why does it cost so much?
Ha aynen.
Zgoş Bright çok teşekkür ederim kral, eyvallah.
It's fine. Have a nice day.
<laughs> Beni dövüyormuş bildiğin Mafik.
Kanka öyle bir şey yapsa komik olur amına koyayım. Polis oyununa dayak yiyeceğiz.
Ya bu nasıl park orospu çocuğu ya.
O ne oğlum? Bunu direkt kaldır götür amına koyayım.
Ya kaldırım bu, kaldırım ya.
Çekici.
Amına kodum. Al çekiciyi çağırırım buraya amına koyayım.
I got a car here that needs towing. Can you send a wrecker to my location?
Eksi mi verdi o?
Eksi verdi kaldırım size şimdi.
M S I'den göremedik de.
Your shift is over.
Vardiyam sona erdi.
Aynen logolar kapatıyor.
Herkese kolay gelsin.
<laughs> Götünü sikmeden adam kalmadı zaten.
Hadi yine iyisiniz lan, saldım. Bundan
on sıfır yedi şefim.
Bundan sonra size kalmış. Araba al artık, araba. Ne diyorsun ya?
Bu araba lan, bizim de arabamız olsun lan.
İki rütbe birden atlayacağım bence.
Bugün de iyi siktik ha, çok şükür.
I got a car here that needs towing.
Ha.
Can you send a wrecker to my location?
Gitmeden önce hocam.
Tabi.
Tak.
Ters yön değil mi bu?
Ters yön.
Orospu çocuğu bu. Ya niye bana? Ya ben gidiyorum daha fazla ceza yemeden.
Tamam oğlum, o zaman karşısındaki ters yön.
O zaman bunların hepsi ters yön amına koyayım.
Öyle.
Umurumda değil gerçekten Mafik.
Sonunda da gerçekleri de salla kalçanı.
<laughs> Salla kalçanı.
Sexy body.
Salla kalçanı. Hocam bitti.
Kalçaların sallayalım.
Salla kalçanı.
Sexy body. Kalçaların sallayalım. Kalçaların, kalçaların.
Bak işte ya. Dur geç levhası ne diye ya.
Bak.
Yolu yarı ikaz lambaları. Çağrı aranan şüpheli. Onunu sikeyim. Ha!
Nasıl siktir.
Yes be!